Kızım Aslı, ne olursun etme.
Baban olsan ne olur, olmasan ne olur değil mi? Eğer geçmişte olanlar için özür dileyeceğimi sanıyorsan çok yanılıyorsun. Hani dikkat et. Biliyorsun değil mi benim elim kolum ne kadar uzun. Neler yapabileceğimi. İstersem seni diri diri toprağa gömebileceğimi. Merak etme sen. Ben şeytandan daha şeytanım. Duydun mu? Ben seni istersem öyle bir gebertirim ki. Sen gör. Bir de utanmadan yüzsüz yüzsüz konuşuyorsun. Bak şimdi. 3-5 tane adam mı tutuyorsun? Katil mi tutuyorsun? Ne tutuyorsan tut. Bir Doğa'yı öldürecekler. Yani açık açık Doğa'yı öldürtmek istiyorum. Bak şimdi. Adını bile bilmiyorum. Senden tiksiniyorum öncelikle kardeşim. Bak şimdi. Sana bir kızın ev adresini vereceğim. Gideceksin ve onu öldüreceksin. Hiç kimseye belirtme. Ne benim söylediğim ne de kendi isteğine yaptığını. Yüzünü de göstermeyeceksin. Zaten yüzünü göstersen kabus gördüm der. Kaçar korkar ya. Sen
İstediğini yaparım. Para konusunda da bana paralar vereceksin ama. En az 2 milyon istiyorum. Haberin.